Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere iddaada özellikle yeni dönemde Sistem bir dokuz nasıl oynanır bunu göstereceğim. Arkadaşlar eskisi gibi e, Sistem bir dokuzu e, kolay bir şekilde oynayamıyoruz. Çünkü kaç tane de banko yazdığımız e, duruma göre e, sistem alanında işaretlememiz gereken sayı değişiyor. Ben sizlere şimdi bunu açık bir şekilde anlatacağım. E, eğer ki arkadaşlar Sistem bir dokuzda hiç banko yazmamışsanız tabii ki bir değişiklik olmayacaktır. E, ama Sistem bir dokuzu bankosuz da kimsenin oynayacağını zannetmiyorum. E, çünkü kupon getirisi e, çok fazla olmayacaktır. Hatta e, bir iki maç yattığında zarar e, getirecektir. E, şimdi arkadaşlar sizlere Sistem bir dokuzu bankolu şekilde nasıl oynayabiliriz bunu göstereyim. Öncelikle dokuz tane maçımızı seçelim. Şöyle ben rastgele dokuz tane maç seçeceğim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi siz bu dokuz maçı Sistem bir dokuzda değerlendirmek istiyorsunuz ee, ve bankoda yazacaksınız. Mesela arkadaşlar ilk önce iki banko yazdığınızı farz edelim. Yani şu Sevilla maçına bir, e, Tondela maçına da bir dediğinizi düşünelim. Ve bu ikisine banko dediğinizi düşünelim. Şimdi arkadaşlar biz ne yaptık? dokuz tane altı maç yazdık. iki tane de banko yazdık. Toplamda on bir tane e, maçımız oldu. E, iki tane banko yazdığımız için öncelikle sistem bir dokuz oynuyoruz ya. Önce sistem biri sonra dokuzu işaretleyeceğiz arkadaşlar. E, iki tane maç yazdık e, banko. Sistem bir için bu iki maçın üzerine arkadaşlar bir eklediğimizde üç oluyor. Gidip sistem alanında üçü işaretliyoruz. Zaten on bir işaretli ama işaretlemeye, işaretlemeye de bilirsiniz. E, şimdi bu durumda iki banko işaretleyip sistem alanında üçü işaretlerseniz eski düzene göre sistem bir oynamış olursunuz. Şimdi arkadaşlar gidip eğer on biri de işaretlerseniz eski düzene göre sistem bir dokuz oynamış olursunuz. Yani iki banko yazarsanız alta dokuz maç yazarsanız eski düzende sistem bir dokuz oynamak için sistem alanında üç ve on biri işaretlemeniz gerekiyor. Ancak burada dikkat etmene, dikkat etmeniz gereken konu şu arkadaşlar. Banko sayınız değiştiğinde sistem bir dokuz oynamak için işaretleyeceğiniz sayı da değişecektir. Şimdi size banko sayısını değiştirelim. Mesela üç tane banko yazalım. Şunu da ekleyelim. Şimdi üç banko yazdık. üç banko yazdığımız için arkadaşlar eski düzende sistem bir oynamak istediğimiz için banko sayısının üzerine ekliyoruz e, eski sistem sayısını, yani biri. Yani üç banko biri ekledim dört. Gidip sistem alanında dördü işaretledim. Bu şekilde oynarsak yani üç banko yazmış, sistem alanında da e, dördü işaretlemiş olursak eski sisteme göre sistem bir oynamış oluruz. Yani üç banko altta dokuz maç yazdığımızda sistem bir oynamış olduk dördü işaretleyerek. Peki sistem bir dokuz oynamak için de altta dokuz maç yazmıştık ya arkadaşlar.
üç tane de bizim banko maçımızda var on iki. O yüzden gidip oradan on ikiyi işaretleyeceğiz. Yani üç banko yazarsanız e, sistem bir dokuz oynamak isterseniz, altta dokuz maç olduğu durum için konuşuyorum. Sistem bir dokuz oynamak isterseniz sistem alanında dört ve on ikiyi işaretleyeceksiniz. Eğer ki banko sayınız iki olursa e, sistem bir dokuz oynamak isterseniz sistem alanında üç ve on biri işaretleyeceksiniz arkadaşlar. Yeni düzende bu şekilde. Peki bir tane banko yazmak isterseniz nasıl olur? Bir tane banko yazmak isterseniz arkadaşlar diğerlerinin, yani diğer dokuz maçın M B S'si en az iki olması gerekiyor. Hatta onu şöyle göstereyim sizlere. Burada oynatmayacaktır. Şimdi bir bankom var arkadaşlar. Şunu da çıkarıyorum. Bir bankom var. Altta dokuz tane maçım var. E, sistem bir oynamam için bir bankom olduğu için sistem alanında ikiyi işaretlemem gerekir. Ancak bakın sistem alanında iki yok. Yani e, M B S şartı e, sağlanmadığı için sistem bir dokuz oynayamıyorum. Alttakilerin M B S'si iki olmadığı için. Eğer ki siz bir maç yazarsanız banko, alttakilerin tamamı da, yani dokuz maçın tamamında M B S iki veya bir olursa onlarda da sistem bir dokuz oynayabilirsiniz. O zaman şurada sistem alanında iki kutucuğu aktif olacaktır arkadaşlar. Ee, yeni sistemde, yani yeni dönem iddaa'da sistem bir dokuz bu şekilde oynanıyor. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Herkese bol şans diliyorum.